Her şey sahnelerde başladı benim için. Ve her sahnemde yıkardım ortalığı. Sonra profesyonel bir fotoğrafçıyla tanıştım. Ve bana manken olmayı denemelisin dedi. Ben de denedim.
Oha, bu nasıl video? Orospunun doğurduğu gibi. Orospu'dan yeni çıkmış saç. Ne?
Merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar merhabalar, merhaba, merhabalar, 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 merhaba, merhabalar, merhabalar. Size bir dakikalık kısa bir soru sorabilir miyim?
Muhtemelen bu havada bu ceketi neden giydim merak ediyorsunuz ha. <laughs> Bunu satılığa çıkarsak mı lan Michaelson verdi değil mi? Çok taşşaktı değil mi? Baksana ötesi yok oğlum. Markam var biliyorsunuz arkadaşlar. Kıyafet markam. Orada markette olan ürünler var, tamam mı? Şimdi markette olan ürünlerin fiyatları işte 450 TL, 666 TL. Bu arada 666 TL olmasının sebebini anlayan anlar. İşte 1050 TL falan, 2000'e kadar falan çıkıyor. Şimdi o sayfayla ilgilenen bir arkadaşımız var. Asistanım Özge ismi. Ben şeyi paylaştım. Hakan koy buraya. Tül gömlek var ya şimdi. O tül gömlek dünyada yok bu arada. Çok güzel bir tasarım. İşte üstünde şeyler falan var. Dedim ki bir önceki videolarda. Şimdi evet. Hadi şimdi video başlasın arkadaşlar. Bakalım insanlar Lucifer
Ulan UK'de bağlamış kendine ya.
hakkında ne düşünüyor?
Merhabalar. Birkaç soru sorabilir miyim?
Hayır, teşekkür ederim.
<laughs> Olmadı. Bastım.
Bunlara sor. Bu dayılar da niye böyle oturmuş?
Merhabalar. Birkaç soru sorabilir miyim? Sosyal medyada bir adam var. Lucifer Michaelson hakkında, onun hakkında ne düşündüklerini sormak istiyoruz.
Bilmiyorum, ben görmedim.
Ne?
Sosyal medyada bir adam var. Lucifer Michaelson hakkında, onun hakkında ne düşündüklerini sormak istiyoruz.
Bilmiyorum, ben görmedim, sen gördün.
İşte göstereceğim. <laughs> Bu adam Türkiye'de çok iyi yerlere gelmiş bir insan.
Abartı. İlk düşündüğüm şey.
Senin için peki?
Abartı gerçekten, gösteriş fazla.
Çok
Sizce hangi ülkeden bir erkeğe benziyor?
kendisini çok göremedim ki, sadece kasları görünüyor. İngiliz olabilir bence.
İtalyan bence.
Bu arkadaş Türk.
Türk mü?
Evet.
Bu çocuk Türk mü?
Peki bunu ilk karşında görsen ne dersin içinden?
Abartı derim yani. Çok göz önünde olmayı seviyor derim.
Sen peki?
Yani o çok ilgilenmem, bilmiyorum, bir şey düşünmem hakkında.
Teşekkür ederim, sağ
Ne? Bu çocuk Türk.
Ol. Arkadaşlar merhaba. Bir soru sorabilir miyim? Ok. Arkadaşlar merhaba. Birer soru sorabilir miyim?
Beşiktaş.
Instagram sosyal alemde bir tane adam var. Onu size göstermek istiyorum ve onu içinizden ne geliyorsa ama ne geliyorsa
Bu saç ne lan? İp mi bağladın kendine? İp ne?
söyleyin içinizden. Bu adamı görsen yani ne dersin direkt yüzüne karşı?
Ben bugün tahmin ediyorum kimi göstereceğini ama göster öyle. Ha yok.
Sen de bak.
Kim ya?
Mesela bu adam yolda yürürken görsen şöyle bir tipe ne dersin direkt görünce?
Lan ne soruya bak.
Peki sen?
Yani hoş oldu. Gördüğüm andaki tepkiye bağlı. Evet.
Sizce hangi ülkenin insanlarına benziyor?
Biraz VS modellerini andırıyor bana.
Yayınlama izni var mı? Sağ olun.
Bakarım ne derse o.
Şerefsiz lezbolar.
Merhabalar, size bir şey gösterebilir miyim? Şimdi sosyal medyada bir insan var. Onun hakkında insanlar ne düşündüklerini sormak istiyorum. Belki tanıyorsundur. Bu insan hakkında
O kelimeyi kullanma, bence yasaklı. Ne kullandım ki?
ne düşünüyorsun? Yani karşına çıksa içinden ilk gelen şey ne olur? Yolda görsen ne demek istersin ona?
Kendine has tarzı var. Çok da bir şey söyleyemeyeceğim açıkçası. Kendine has bir tarzı var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Merhabalar. Bir dakika soru sorabilir miyim size? Buyurun. Teşekkür ederim. TikTok, YouTube şeyinde bir erkek var. Hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu tipi görseniz karşınızda ne dersiniz?
Yani gayet normal bence.
İçinden geleni diyebilirsin ama.
Ben gayet güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bana sorabilir, ben YouTube izliyorum.
YouTube'da bir adam hakkında size soru sormak istiyorum. Bu adamı ilk görseniz ilk tavrınız veya ilk sorunuz ne olur onun yüzüne karşı?
Ben soru sormazdım.
Peki ne düşünürsün?
Yani güzel bir vücudu var yani.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Merhabalar. Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsin.
Tabii ki. YouTube izliyor musun?
Hayır.
Peki sana bir adam göstersem onu bana ilk görüşte onun için ne demek istediğini ama en içinden söyle bana ne demek istersin onun için. Göstereyim.
Çok iyi gözüküyor. Yabancı galiba.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Size bir soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Bir YouTuber hakkında soru sormak istiyorum. Onun için ne düşünüyorsunuz? Veya ilk görseniz ne demek isterdiniz içten olarak? Böyle.
Wow.
Ne demek isterdiniz içten olarak? Böyle.
Çop mu var lan?
Wow.
Ve sizce hangi ülkelilere benziyor?
Tekrar bir diğer fotoğraf net olanlara bakabilir miyim?
Yani içinden ne gelse direkt söylemek hiç böyle bozmadan.
Yani bir Türk erkeği değil kesinlikle zaten.
Türk.
Türk mü?
Evet, Türk.
Kendisi Türk mü?
Türk.
İnanmıyorum ya. Böyle Türk erkeği mi olur?
<laughs> Ve onu görsen yolda ne demek istersin yüzüne karşı veya diyemezsen içinden olarak.
Bence bir şey diyemem yani, böyle baka kalırım ben.
<laughs> Merhabalar.
Abla kalk git. Evini barkını temizle. Allah Allah.
Şelalesi'nin geniş havzaları çizgisi.
Dersin.
Yani güzel adammış.
Bakmam ben büyük ihtimalle yolda görsem.
Yok yok, güzel adammış.
Peki sence nerelilere benziyor?
Brezilya'da falan olabilir.
Tam Brezilya diyecektim.
Bunlar da tam mal. Moda sahil mi burası? Moda sahil. Tam bir gerizekalı çulsuz mekanı.
Evet. Türk zaten. Merhabalar, size bir soru sorabilir miyim?
Tabii. Tabii.
Bir YouTuber hakkında görüşlerinizi duymak istiyorum. Bu adamı görseniz ne düşünürdünüz yolda?
Vücudu bayağı iyi. Resim çekilirdim.
Ben yakışıklı olduğunu düşünürdüm ama resim çekilmezdim.
Peki hangi ülkenin insanlarından benziyor?
Resim mi çekilirdi?
İspanya.
Sen? Türk, İspanya.
Türk mü?
Evet. Teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi bakın kendinize.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar, kısmını yolda buldum. <laughs>
Millete sorarken kendisiyle karşılaştık arkadaşlar.
Sonunda kendi kıyafet markamızı çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet.
Lan Hey Buddy programına geldik sandım birden.
Çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Markayı taşıyor muyuz dünyaya? Tabii ki. Yüzde. Şüphesiz. Şüphesiz.
Ya biz bir şey abartmadan bırakmayız.
<laughs> Tabii.
Bana bir müsaade.